Efendim merhaba, hoş geldiniz. Ben İbrahim Aydın. Aydın Kuyumculuğun kurucusuyum ve sahibiyim. 1976'da çıraklık olarak başladık Kapalı Çarşı'da. 94'e kadar çalıştığım firmalarda, iki firmada çalışmıştım. Son 94'te kendi firmamı kurdum. 94'ten itibaren çalışmaya devam ediyoruz. İhracat ve belirli zaman iç piyasada da çalıştık. Bu şekilde devam ediyoruz.
Kendiniz mi üretiyorsunuz yoksa toptan firması?
Kendimiz üretiyoruz. İlk 94'te Çemberlitaş'ta başlamıştık. Sonra 99'da Merter'e taşındık. Sonra 2013'te Kuyumcukent'e geldik. Bu şekilde devam ediyoruz üretime.
Ağırlıklı olarak neler üretiyorsunuz?
Ağırlıklı olarak mini set tarzı hitap edilen takımlar ve kelepçe ürünler, CNC ve proje ile ilgili çalıştığımız modellerimiz var.
Şimdi siz bir üretici olarak bu altının yükselmesi, işte doların yükselmesi, aradaki farklar sizi ihracatta etkiliyor mu? Etkiliyor. Ne kadar etkiliyor mesela?
Efendim 5 aydır yılbaşından itibaren, tabii ki bu geçen sene Mart'tan başlamıştı. Yılbaşından itibaren de daha çok konu ihracat yapan firmalar için zorlaştı. O yüzden yurt dışındaki fiyatla Türkiye'deki fiyatlar arasında 5000 dolar, 6000 dolarlara kadar fark çıktı. Bizim için tabii ki çok zor bir süreç oldu. Burada yanlış politikalar, yanlış düzenlerden olan bir konudur. Yapılan olay bizim üreticilerin çok şeyine gitti, yani zararına olan bir konu yani.
Sizce bu nasıl çözülmesi lazım? Devlet mi çözmesi lazım? Veya işte odalar mı? Kim nasıl çözülecek bu?
İhracatçılar Birliği bu konuda bayağı bir çalışmalar yaptı. Ankara ile bir yol kat ettiler, gittiler, geldiler. Tabii ki bunların bir mücadelesi olmuştur. Ama tabii ki geç kalındı. Üreticiler bayağı bir zor duruma düştü. İnşallah temennimiz tamamen kalkmasıdır. Bu yanda da tabii ki Maliye Bakanımız ve devlet büyükleri bayağı bir bu konunun üzerine durmaları gereken bir konudur. Yoksa bizim sektörde yani büyük bir işsizlik kaybı olacaktır. O da bizim için zarar demektir.
Son olarak bu fiyat farkından dolayı Türkiye'de bazı firmalar yurt dışına yatırım yapmaya başladılar. Bir de beyin göçü oluşuyor şu anda bilinen firmalar yurt dışına gittiğinden dolayı. Buna ne diyeceksiniz?
Bu tabii ki aynı konuyu bana da bir teklif ettiler. Orta Doğu ile ilgili. Ben de düşünmeye girdim tabii ki. Ama ne derecede gerçekleşir tahminim gerçekleştirmek istemiyorum. Burada tabii ki bizim devlet büyüklerimiz bu konuya el atıp da sıfırlanırsa buradaki işsizliğimiz tabii ki eski günlerine gelir. Dünyada biz ikinci ülkeydik ihracat olarak, üretim olarak. Maalesef bu sayede gerilere kaldık. Birincilik liglerinde yine İtalyanlar başta devam ediyor. Bazı ülkeler tabii ki bu konuda bizlerin önlerine geçti üretim ve satış konusunda. Tabii ki onların da haklıdır diyelim. Çünkü talep var, ihtiyaç vardı. O yüzden yani bizler de geri kaldık. Geri kaldığımız için de inşallah devletimizdeki büyüklerimiz bu konuyu sıfırlarsalar bizler de yine eski başarıyı sağlarız diye düşünüyorum.